Oradan da bakabiliriz. on beş yıldır devam ediyor bu şekil. Her sene de e, açıyor yani. Geçen sene baktım daha azdı. Bu sene daha fazla.
Açılıyor kayalar.
Evet.
Bir kayaya da bağlamışsınız.
Evet, bağlamasaydık zaten düşecekti. Ha, buradan şeyler var.
Ardeşen ilçesine on yedi kilometre uzaklıktaki Özgür köyünü tehdit eden dev kayalara yıllardır bir çözüm bulunamayınca köylüler çareyi kayaları çelik halatta bağlamakta buldu.
bin dokuz yüz doksan üç senesi olması lazım. O zaman gelindi, bakıldı, kayanın tehlike arz oluşturduğuna dair öyle bir kanıya varıldı. Ve orada kayanın dibindeki evler boşaltıldı. yedi sekiz hane olması lazım. Onlar farklı yere nakledildi. Onlara devlet tarafından, kaymakamlık tarafından bir yardım ediliyordu. Aradan bir zaman geçtikten sonra e, kırım olarak e, orası kırılıp parçalanacak diye e, karar verilmişti. Orada çizilen projelerde o şekildeydi. Fakat öyle bir kırım yapılmadı. E, vatandaş da orada yaşadığından dolayı haliyle tekrar geri dönmek zorunda kaldı ama şu andaki durumdan bir tehlike arz ettiği bellidir. Siz de e, çıktınız, gördünüz. İki tane kayamız var. Bir, bir tanesi çatlamış, açılmış yaklaşık olarak on santim gibi bir e, açıklık var. Diğeri de düşmesin diye e, yapay bir şekilde bir telle, bir çelik halatlarla bağlantısı yapılıp şu anda o şekilde idare ediliyor ama önümüzdeki günlerde ne olur onu bilemeyiz. Tabii ki e, köyün hanelerinin işte yedi sekiz tane hemen dibinde ve daha aşağıda da e, haneleri var. Ki o kayanın kopması ki kütle olarak çok büyük bir kütleye sahip bir kayadır. E, bayağı büyük bir tehlike e, arz ettiğini düşünüyorum.